Hepinize selam arkadaşlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün PKXD'de TECNA olacağım. Evet, doğru duydunuz. Winx'teki TECNA. O zaman hiç vakit kaybetmeden geçelim. Başlayacağım. Şimdi Tecna'nın saçları mor. Mor. Onun bir de kısa. Bulalım. Evet, bu çok bayağı uygun. Arkadaşlar gerçekten TECNA oldum. Aynısı. Yüzünü değiştirmedim çünkü onun da gözleri yeşil ve mavi arası. Çok güzel olmuş. O zaman hadi arkadaşlar evimizi tasarlayalım. Arkadaşlar ev olarak örümcek evi seçtim. İçi boş olan bir tek bu var. Şimdi bunun da içi boş değilmiş ama düzeltebilirim. Şöyle ha. Şimdi arkadaşlar sadece burayı yapacağım ve buraya da bir kısmını yapacağım. Arkadaşlar Tecna'nın odası da böyle oldu. Bence aşırı güzel. Bakar mısınız? Burada şuralar boş. <laughs> Burada işte bilgisayara bakıyor. Aslında bilimle ilgili ama boş verin. Burada bir tane fil var, mor. Özellikle mor yapmaya dikkat ettim arkadaşlar. Burada da bilgisayar var. Bir dakika. Tamam, iki tane bilgisayar olsun. Ve böyle pencere yaptım. Burada da şey var. Bu ne? Poster falan var. Bence çok güzel bir ev oldu. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Öylesine koydum. O zaman şimdi takipçilerime soralım. Arkadaşlar normalde burada ses vardı ama ben şimdi baktım ses gelmemiş. O yüzden burayı ben seslendiriyorum. Şimdi ben saç stilim nasıl yazdım? Onlar da mükemmel yazdı. Kötü deseler üzülürüm yani. Şimdi teknolojik diyorum çünkü tekne teknoloji bağımlısı falan. Bence tekne moru temsil ettiği için ben mor diyorum burada, anlasınlar. Biraz spoiler falan veriyorum. Burada çok şık görünüyorsun diyor ve çok mutlu oluyorum. Şimdi sizi eve davet edeceğim. Şimdi arkadaşlar eve geldik. Bir bakının bakalım burası neresi sizce, Tecna'nın evine falan benziyor mu diye biraz spoiler vermeye çalışıyorum. Ve arkadaşlar derken çok güzel bir şey başıma geliyor. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takipçim bana Tom hediye etmek istiyor. Ben de tabii ki video oyunu olduğunu söylüyorum. Ve takipçime buradan selam olsun. Çok mutlu oldum cidden.
Tekrar tekrar teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere takipçilerimin de onayını aldığımıza göre artık videoyu bitirebiliriz ama son bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar, yorumlarınızı özenle okuyorum, yani istediğiniz yorumu yazabilirsiniz. Cevaplayacağım arkadaşlar. Bu arada takipçimin hediyesi için de ona çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videonun konusu ne olsun yorumlarda yazın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unuttuysan seni bekliyorum. Abone olup like at.